Hepinize merhaba arkadaşlar. Brawl Stars ilk videom bayağı izlenmiş, ilk videoya göre altmış görüntülemeye kadar çıkmış. Ben ikinci serisini çekeyim dedim. Ee, ben video yapmıştım çöktü diye. Düzeldi arkadaşlar. Girebilirsiniz artık. Bu bölümde de hem kutu açılımı yapacağız. Büyük kutu yapacağız. Sonraki şey mega kutu. Eğer şey yapabilirsek. Bir de Edgar'ı rütbesini falan yükselteceğim. Bu seride, ikinci seride Edgar'ı deneyeceğim. Ee, herkese gelmiştir ücretsiz olarak dükkandan. Buradan ücretsiz olarak herkese verdi. Siz de alabilirsiniz. Şimdi oyuna geçelim. Şuradan, evet, oyuna geçelim şimdi. Edgar hakkında bakalım, kısa mesafe mi uzun mesafe mi, nasıl oynuyor filan. Aa, ana bu nasıl harita? Lan herkes birbirine girecek. Ana. Aa, yenildik. Ne oldu şimdi? Çok saçma bir haritaydı ya. Acayip saçmaydı. Ama herkes de Edgar almış ya. Ben çok fazla oynamam eğer güçlü değilse Edgar. Bakacağız. Byron'u denemiştim ben. Byron normal, o da iyi yine. Bakalım mesafe. Kısa mesafe yani. Çok kısa. Özel gücüne de bakacağız şimdi. İlk önce bir oynayalım. Ee, özel gücü kendiliğinden de dolabiliyor. Ee, başkalarına vurmadan hızlı koşuyor bu arada. Kısa mesafelere göre bence hızlı koşuyor. Ha, burada bir Dynamike. Arkadaşlar dediğimi unutmadınız değil mi? Üzerine doğru gidiyorum ve hiçbir şey yapamıyor. Öldürdüm. Öbür videodan hatırlıyorsunuzdur. Bu bombacıların Dynamike filan tik. Onların üzerine koşarak giderseniz hiçbir şey yapamaz size. Durun arkadaşlar, pusayım. Ya boss geldi ya. Beni izleyecek şimdi, adam yerimi bulacak. Bekleyin, şu an teke tek kaldım. Yanına uçtum. Oo, uçma özelliği varmış. Güzel güzel. İlk elden birinci olduk. Özel gücünü de görmüş olduk arkadaşlar. Zıplayarak gidiyor. İleri gidiyor. Bakın göstereyim size hatta. Edgar. Hmm, sticker da güzelmiş şu. Rozet. Saldırısı full, savunması iyi. İyi yani bence. Destansı bir şey. Destansı. Bir kere daha oynayalım.
Bu, bu bölümde Edgar'ı denedik. Edgar'ı deneyeceğiz yani. Nasıl oynadığına falan bakacağız. Durun. Lan buraya gel. Hop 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 hop. Aa, ikimiz de birbirimizi öldürdük. Çok saçmaydı ya. İkimiz de birbirimizi öldürdük. Bu elden sonra büyük kutuyu açıyorum arkadaşlar. Veya belki kutuyu açmayı bilirim. Çünkü kutu açılımı başka da yapabilirim ama. Evet, yanında bir tane daha Edgar var. Atkılarıyla vuruyor. Seri aslında hızlı vuruyor. Oyunu iyi oynayabilene iyi yani bu karakter. Hem de ücretsiz. Hop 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 öleceğim. Tam kaçtım ama öldürdü beni ya. Ee, ya kas kutuları açsak mı ya? Ben biriktirmeye düşünüyordum ama mega kutuya kadar. Sonra açardım de, diyecektim. Yani öyle yapacaktım. Ama ileride de çok fazla kutu yok. Ben bence bu bölümde açayım. Hem kutu açılımı hem de Edgar'ı denemiş oluruz. Şimdi büyük kutuyu açıyorum. Ve geldi. Kalan üç, iki, bir, hiçbir şey çıkmadı. Kötü oldu ya. Bunu Edgar'a vereceğim. Fulllemeyi deneyeceğim bakalım. Bas, bas, bas. Tamam. Seviye dört oldu. Bayağı iyi oldu. Bir elli atalım. Hem kutu açılımı kar- karışık bir şey oldu. Hem kutu açtık. Hem de Edgar'ı denedik, yeni gelen karakteri. Bunun hakkında size taktik verirsem nasıl verebilirim? Ee, canı hızlı bittiği için çok fazla üzerlerine şey yapmayın. Üzerlerine koşmayın. Hele ki şey olursa e, Colt uzak mesafeci biliyorsunuz. Eğer Edgar'la üzerine koşarsanız Colt'un ölürsünüz direkt. Öldürdüm. Ee, ben bence bu el birinci olacağım. Şu çimenlere pusmuşlardır büyük ihtimalle. Şunu ben bir öldüreyim. Şuraya bir dalayım. Eyvah, bunun da sekiz şey var.
Bak buradayım, pusuyorum bilerek. Durun. Aha, öldürdüm. Normalde onun şeyi daha fazlaydı. Onun aha burada. Öbürü de burada. Bunu da öldürdüm. Kaçıyor. Kaçma. Evet, bunda da birinci olduk. Yani Edgar o kadar da iyi olmamasına rağmen bence idare eder. Bence iyi. Hem de beleş olduğu için. Bende en iyi olan zaten şey şu Surge diye birisi. Dur şuna da basayım. Başka oynadığım şuna da basayım. Şuna gerek yok, oynamıyorum fazla. Tamam. Bu videoyu burada bitirelim. Edgar iyiymiş. Öbür videoda görüşmek üzere. Bay bay.